Rüyada sevinçten ağlamak, duygusal ifade ve ruh temizliği ile ilişkilendirilir. Mistik tanımlamalara göre gözler ruhun pencereleridir ve ağlarken ruhların pencerelerini yıkar, onları temizler, yağlandırır ve daha her şeyi daha net görebilirsiniz. Duyguyu temsil eden su ve gözyaşları vücuttan sızan en derin duyguların sıvı ifadesidir. Rüyada sevinçten ağlamak da gerçek hayatta sevinçten ağlamak gibi, derin, saf duyguların istemsiz bir ifadesidir. Rüyada sevinçten ağlamak hayatın size mutluluklar getireceğini müjdeler. Sevinç gözyaşları kazanç ile bağlanır ve zorlu bir geçişin diğer tarafına geçtiğini gösterebilir. Rüyayı yorumlamak genellikle çok kolaydır. Ancak rüyanın görüntüsü ifade edilen duygusallığın nasıl anlaşılacağı ve nasıl kullanılacağına dair biraz odaklanma sağlayacaktır. Rüyada birinin sevinçten ağladığını görmek. Bir başkasının sevinçten ağladığını görüyor iseniz içinde duygusal yönü güçlü bir karakter yaşayan kişiyle sizin bağlantı kuracağınıza işaret eder. Paylaşacağınız bir sevinç ya da o kişiyi sevindirmenize neden olacak bir durum yaşayacağınızın işareti olabilir. Rüyada ağlamak. Eğer bir rüyada ağladığınızı görüyor iseniz muhtemelen bir çeşit yas ya da acı yaşadığınız anlamına gelir. Keder üzüntüleri bir kayıp ile, sevinç gözyaşları ise mutluluk ile bağlantılıdır. Uyandığınızda ağlamanın fizikselliğini ne kadar güçlü hissederseniz, durumun bilincine o kadar yakın olursunuz. Rüyada ağlamak tıpkı hayatta olduğu gibi keder ya da sevinç arasında bir köprü oluşturur ve dönüşümü ya da dirayetinizi kolaylaştırmak için sağlıklı ve güçlü bir yoldur.